Yanımda. Bak e, Hülya da seninle konuşmak istiyor. Veriyorum. Bir saniye.
Ee, Latife ablacığım nasılsınız? Teşekkür ederim. Hiç merak etmeyin, hemen kolları sıvadı. Şimdi Sherlock Holmes stiline geçti.
Aa, odaya dokunulmadı değil mi?
Hayır efendim. Ee, kimseyi almadık içeri. Yalnızca naaşı almak için girdiler tabii.
Onu en son siz mi gördünüz?
Evet efendim.
Bu hep burada mıydı?
Evet efendim. Hiçbir şeye sürmedik.
Ee, şimdi de yatağın etrafını dolanıyor. Yastıkları incelemeye başladı.
Aa, bu storu siz mi indirdiniz?
Hayır efendim. Ee, store'un hep açık durmasını isterdi. Kim indirdi bilmiyorum.
Peki bahçıvan amcanın boyu kaçtı?
Bir yetmiş iki.
Bak hayatım, beni iyi dinle. Şimdi Derviş konuşacak. Ne derse kabul edeceğiz, itiraz etmeyeceğiz. Galip Derviş, odayı incelediniz mi?
Evet amirim.
Necmi Ertürk'ün ölüm nedeniyle ilgili bir kanaat oluşturabildiniz mi?
Evet oluşturdum.
Kanaatiniz nedir?
Öldürülmüş. Ee, Necmi Ertürk e, öldürülmüş Latife abla.
Demedim mi ben sana?
Şey yürüteç odanın tam ortasında. Bahçıvan amca e, yatağa nasıl gidebildi? Ayrıca boyu bir yetmiş iki. E, storu tek başına indirmiş olamaz.
Hayatım kapatıyorum, dervişi boğazlayıp arayacağım seni.
Buyurun.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun. İzzet, bu resmi bir toplantı değil. Dostlar arası sohbet.
Necmi Ertürk bizim kıymetlimiz başkomiserim. Yalnız bizim değil, bütün Hisareli'nin bahçıvan amcasıydı o.
Affedersiniz sayın amirim, acaba yer değiştirmemiz mümkün mü? Çünkü bu koltuk çok fazla püsküllü ve her yerde püskül var. Burada da var, yanda da. Burası da püskül, burası da püskül, yanda da var, burada da var.
Tamam. Tamam, tamam. Püskül deyip deyip durma.
Turan Başkan yakın bir dostumdur. Bahçıvan amcayı da tanımıştım. Ama şimdi bu adamın naaşını topraktan çıkarmak istiyorsunuz. Maazallah bir duyulursa.
Bir de fos çıkarsa?
O zaman yandık demektir. Medya bizi topa tutar. Hayır, adam yüz on dört yaşında. Yani trafik kazası falan olsa kasıt var deriz de.
Sayın Başkan, bu kadar kuşkulanmasaydık. Yani e, bazılarımız böyle bir talepte bulunmazdık.
Aha, affedersiniz amirim. Acaba Hülya ile yer değiştirebilir misiniz lütfen?
Neden?
<laughs> Biz şimdi tabii hep yan yana oturduğumuz için. Buyurun İzzet abi. Buyurun. Buyurun.
Vallahi <laughs> ne yalan söyleyeyim İzzet, kararsızım. Derviş hepimizin tanıdığı bir dostumuz. Herhalde bu konuda yanlış yapacak değil.
Aa, bu sefer yalnız ben değil Sayın Savcım. Ee, yenge de ilk fark edenlerden.
<laughs> İyi, doğru. Latife Hanım da aynı şekilde.
Latife Merdan. Evet. E, Latife Merdan benim başkomiserimin eşi olur Sayın Başkanım. Kendisi aynı zamanda bu Bahçıvan Amca belgeselinin de yönetmeni. Yurt dışında, yurt içinde bir sürü ödülleri var.
<laughs> İzzet, bakıyorum kadroyu epey genişletmişsin.
Ya, affedersiniz, çok özür diliyorum ama kusura bakmayın. Bu koltuk çok kaygan. Yani üzerinde oturmak mümkün değil. Kayıyor, neredeyse düştüm düşeceğim.
Ee,
<laughs> O zaman ayağa kalk, ayağa kalk. Ayağa kalk.
e, Turan ne diyorsun?
Takdir senin abi. Baş ağrıtır bu olay.
Hem de çok.
Ama benim içime bir kurt düştü şimdi. Ya öldürüldüyse? Elini kolunu sallaya sallaya dolaşsın mı katil?
Başkomiserim, bitirmek üzereyiz.
Evet.
Gelmek isterseniz.
Hemen geliyorum.
Ben bu olayı hatırlıyorum. Üniversite öğrencisiydi değil mi? Şoför çocuğu ezip kaçmıştı.
Kaan Tüzün. on yedi yaşında. Okul birincisiydi. Teknik üniversiteyi kazanmıştı.
Mezarını ben kazmıştım. Hiç unutmam. Nisan ayındaydık ama hava buz gibiydi. Toprak donmuş. Sanki oğlancının naaşını içine almak istemiyor. O şerefsizi yakalayabilmiş miydiniz?
Maalesef. Yakalayamadım.
Siz mi bakıyordunuz o davaya?
Evet. Hala ben bak.
Amirim.
Derviş,
İyi misiniz amirim?
Necmi Ertürk boğularak öldürülmüş. Adli tıbbın raporu bunun içinde.
Ha, Latife abla sizi evden kovmuş.
Bunu nasıl anladın peki?
Yemeği dışarıda yemişsiniz. Ee, Kebapçının kasa fişi dosyada duruyor.
Tartıştık. Otelde yer ayırttım.
Ya, amirim isterseniz burada kalabilirsiniz.
<laughs> Olur mu? Sen nereye peki?
Aa, yo yo yani burada birlikte kalabiliriz anlamında söyledim.
Ha, sağ ol. Çok incesin ama
Amirim, yani benim en zor zamanlarımda her zaman yanımda oldunuz.
biliyorum. Senin o zor zamanların üç buçuk yıl kadar sürmüştü. Rahatsız olmayacaksan
Ne demek amirim? Başımın üstünde her zaman yeriniz var. Her zaman.
sağ ol, var ol. O zaman bir el at da arabadan valizleri alalım.
Şey, valizler derken birden fazla mı?
Bir tane valiz var, birkaç tane de torba. Birkaç haftadan fazla sürmezlermiş. Çok eğlenceli olacak. Yatılı okul gibi.
Yatılı okul. Şey, özür dilesiniz.
Dilemez miyim? Ne diller döktüm. Latifeciğim özür dilerim. Seni dinlemediğim için çok pişmanım. Bahçıvan amca öldürülmüştü. Sen haklıydın. Eşeklik ettin.
Ee, aynen böyle mi söylediniz?
Evet.
Yani şey, alay eder gibi olmuş.
Buyur buradan yak. O da aynı şeyi söyledi. Ya ne yapayım? Üslubum mu benim? Derviş.
Alaycı bir yana, eni konu ürkünç.
Bahçıvan amcanın öldürülmesi değildi ki mesele sadece. Fatura oldukça kabarık, bardağa taşıran son damla o. Mesela onu dinlemiyormuşum. Eve geç geliyormuşum. Çocuklara karşı çok sert davranıyormuşum.